Merhaba çocuklar. Bugün yine keyifli bir çalışma hazırladım sizlere. 3 boyutlu evcil hayvanlarımızın yapımını göstereceğim. Malzemelerimizi hemen sayayım. Kağıda ihtiyacımız var. Ben bir tane kedi, bir tane de köpek yapacağım için iki tane kağıt çıkardım kendim için. Onun dışında yapıştırıcıya ihtiyacım var. Makasa ihtiyacım var ve kaleme ihtiyacım var. Onun dışında renkli olarak da keçeli kalemlerimi ben siyah kullanacağım, pembe kullanacağım ve kırmızı kullanacağım. Siz farklı renklerde istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. O zaman yapımına başlayayım. Önce kedimi yapmak istiyorum ben. Nasıl yaptığımızı hemen anlatıyorum. A4 kağıdımızı önce ikiye katlıyoruz. Üst üste getirip tam üst üste gelmesine dikkat edin. Uç kısmını tutturuyorum ve şu şekilde itiyorum ki burada bir kat izim oluşsun. Bu kat izimin oluştuktan sonrasında burada bir çizgi görünümü oluşuyor. Bu çizgi görünümünden ben makasım yardımıyla tam ortasından kesiyorum. Evet. Kestikten sonrasında bir parçamı kenara alıyorum. Onunla da işim var. Ama önce ilk parçamı kullanacağım. Bu dikdörtgen bir kağıt. Benim ihtiyacım olan kare bir kağıt. Onu nasıl oluşturacağım? Köşemi, şuradaki köşeyi çapraz bir şekilde getiriyorum ve bu kenarımla bu kenarımın tam üst üste gelmesine, hatta pardon tam tersini göstereyim. Bu kenarımla bu kenarımın tam üst üste gelmesine dikkat ediyorum ve o şekilde durduruyorum. Tamamen durdurdum burada. Burada bir fazlalığım var. Ben bu fazlalığı çıkaracağım işte. Buradaki köşemle, daha doğrusu buradaki kenarımla buradaki kenarımı tam üst üste getiriyorum. Dikkat ederek burada elimi bastırıyorum ve dışarı doğru itiyorum. Dışarı doğru ittiğimde orada benim bir burada kat izim oluştu. Ve burada bir fazlalığım var. Ben bu fazlalığımı istemiyorum. Onun gitmesini istiyorum. O yüzden ben elimle çizeceğim. Siz cetvelle çizebilirsiniz.
Ya da kitabınız varsa kitabınızın kenarıyla da çizebilirsiniz. Ben şu şekilde bir çizgi oluşturdum. Tam görünmeyebilir. Şurada bir çizgim var. Bu çizgimden keseceğim. Düzgün bir şekilde. Kestikten sonra bu parçam artık benim fazla olan parçam. Bunu kenara bırakıyorum ve bunu karemi oluşturdum. Aynı şekilde bu parçam için de bir kare oluşturacağım. Bunun için de tekrar katlama yapmayacağım. Hemen üst üste getiriyorum. Tüm kenarlarının tam üst üste gelmesine dikkat ediyorum ve kalemim yardımıyla çiziyorum. Çizdikten sonrasında aynı şekilde bunu da kesiyorum. Bunu kestikten sonra bu parçamın da gene işim bitti. Bunu da kenara bırakıyorum. İki tane parçam var. Şimdi ilk olarak bu parçamı alıyorum ve kare biçimde duran kısmının şu uç kısmını kendime doğru çeviriyorum. Ve bu şekilde bir görünüm oluşturuyorum. Daha sonrasında alttaki uç kısmını üstteki uç kısmı ile birleştireceğim. Gene tam üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Köşelerin ve diğer kısımların tam üst üste gelmesine dikkat ederek burayı tam tutturuyorum ve geriye doğru itiyorum. Ve bu şekilde bir üçgen oluşturdum. Şimdi yapacağım şey şu olacak. Tam çizginin, daha doğrusu tam uç kısmın aşağıya doğru parmağımı indiriyorum. Ve burada iki tane parçam oluşuyor. Şimdi ben öncesinde kedimin kulaklarını yapacağım. Nasıl yapacağım? Bunu tam bu şekilde getirmiyorum. Tam sıfır. Hafif iki parmağım kadar Katlama kısmından alıyorum ve bunu yukarı doğru katlayacağım. Ama bunu yaparken lütfen böyle şuradaki kenarın şu şekilde gelmemesi gerekiyor. Çünkü hani kedilerin kulakları sivridir ya, onun gibi düşünün. Ben de sivri kulaklar yapacağım için burada bir üçgen oluşuyor. Aynı şekilde burada da bir üçgen oluşturuyorum ve bir katlama yapıyorum. Bu şekilde ilk katlamamı yaptım. Aynı işlemimi şimdi bu taraf için de yapacağım. Ne yapmıştım? Uç kısmından parmağımı indirdim. Tam ortasını buldum. Daha sonrasında iki parmak kenara koyduktan sonrasında bunu şöyle yukarı doğru kıvırdım. Kulakları oldu. Peki şimdi ne yapacağım? Buradaki sivri kısmı içeri doğru katlamam gerekiyor. Çünkü bu şekilde bir kafa yapamam. Bunu da burada iki tane benim kağıdım var aslında. İki katım var. Bunun tek katını katlamıyorum. İkisini beraber katlıyorum. İkisini beraber tutup içeri doğru katlıyorum. Böylelikle çok yakın olmayacak. Burada gene bir parmak kadar kalacağını düşünerek içeri doğru düz bir şekilde katladım. Evet. Bunu arkaya doğru çevirdiğimde oluşmaya başladı. Ama ben birazcık daha sivri kulaklar istiyorum. O yüzden katımı azıcık daha yukarı doğru çıkaracağım. Evet. Aynı işlemimi bu taraf için de yapacağım. Biraz daha sivri kulakların o gözükmesi, kulaklarının birazcık daha gözükmesini istiyorum. Evet, bu şekilde kulaklarını oluşturdum. Şöyle göstereyim. Şimdi suratını çizmeye başlayacağım. Bu yüzden keçeli kalemime ihtiyacım var. Ben siyah keçeli kalem kullanıyorum. Önce gözlerini çiziyorum. Kocaman gözleri olsun. Hemen yakınına diğer gözünü de çizdim. Şimdi göz bebeklerini çizeceğim. Onlar nasıldı? Yuvarlak değil mi? Evet, yuvarlak gözlerini çizdim. Ben gözlerinin içindeki böyle hafif böyle baloncuklar çizeceğim ki daha aydınlık gözüksün. Aynı şekilde bu tarafa da çizeceğim. Diğer tarafına.
Evet, gözünü çizdim. Şimdi burnunu çizeceğim. Ne yapıyorum? Aşağı doğru bir çizgi çekiyorum. Şimdi burnunu yapacağım. Burnu nasıldı kedilerin? Üçgendi değil mi? Üçgen bir, aşağı bakan bir üçgen burun yaptım. Evet, burnundan sonrasında aşağı doğru bir çizgi indiriyorum ve ağzına yapıyorum. Oh. Şimdi ne yapıyorum? Hafif dil dışarıda olmasını istedim. Ama kedimin bıyıkları eksik. Ve bıyıklarını çizdim. İsterseniz buna mesela kirpikler de ekleyebilirsiniz. Ben daha sevimli görünmesi için böyle kısa kısa kirpikler yaptım. Kafasını, kulaklarının içleri nasıldı? Üçgendi değil mi? İç kısmında da bir kulak var gibi düşünerek kafasını bitirdim. Şimdi bunu kenara bırakıyorum ve gövdesini yapmaya başlayacağım. Burada diğer bir kağıdım vardı. Bu kağıdımın zaten burada bir katlama izim vardı. Bu katımı kullanıyorum. Ve kuyruk kısmını yapacağım. Nasıl olacak? Bu üçgenin sivri kısmı, büyük kısım. Ben daha ufak yapacağım. Aynı kulaklarda yaptığım gibi daha küçük. 4 parmak kadar yeterli olur. Bir kat oluşturuyorum ve katlıyorum. Bu arada isterseniz eğer bu kısımlar çok kalkıyorsa buraları yapıştırıcı sürerek bunları yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştıracağım onu da bu arada hemen göstereyim size. Çok hareket etmesini istemiyorum. Kulak kısımlarını da yapıştıracağım. Çizimim işlemini tamamladıktan sonra çok yukarı kadar sürmüyorum. Aşağı kısmına ufacık sürüp kapanmasını sağlıyorum ki güzel görünsün. Şimdi kuyruk kısmını yaptım. Şimdi çizmeye başlayacağım. Pardon, öncesinde çizmeye başlamadan öncesinde kafasını monte edeceğim. Eğer büyük bir kedi istiyorsanız daha yukarıdan yapıştırabilirsiniz. Daha küçük bir kedi isterseniz birazcık daha aşağıdan yapıştırabilirsiniz. Ben birazcık daha küçük bir kedi istiyorum. Aşağıdan yapıştıracağım bu yüzden.
Şöyle aşağıdan bir kedim olmasını istedim. İster yan yatırabilirsiniz, ister bu şekilde bakabilir, ister düz bakabilir. Benim kedim şu şekilde köpeğime doğru bakmasını istiyorum. Şöyle, pardon, tam olmadı. Tam yan yatmasın, tam da dik olmasın. Evet, yapıştırdım. Evet, şimdi gelelim ayaklarını çizmeye. Öncesinde kediler oturduğunda arka kısmı nasıl olur? Daha böyle arkadaki ayakları daha oturduğunda kıvrımlı gözükür. Önce onu çizeceğim. Ne yapacağım? Büyük C yapacağım. Sonrasında küçük C yapacağım. Arka ayağı bitti. Ve sonrasında öndeki iki tane ayağının gözükmesini istiyorum. Düz iki tane çizgi çiziyorum. Alt kısımlarını C yaparak bitiriyorum. Bu şekilde bitti mi? Hayır. Pençeleri gözüküyor değil mi? Parmakları. Ufak ufak gözükmesini sağladım. Ama kedimin bir şeyi eksik. Bu kedi bana ait değil mi? Onun bir tasması olması gerekiyor. Bir tasma çiziyorum. Tasmanın nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben üçgen üçgen yapacağım. Bu şekilde bir tasma görünümü vermek istedim. Kedim bitti. Şimdi sıra köpeğimde. Köpeğimi nasıl yapacağım? Hemen onu da gösteriyorum. Biten kedimi kenara alıyorum ve sıra köpeğimde. Gene kedim gibi onun için de kağıdımı ne yapıyorum? Önce ikiye katlıyorum gene. Ve iki parça oluşturacağım. İkiye katladıktan sonra gene orta kısmından kesiyorum.
Evet. Bu şekilde iki parçam var. Gene bir parçasını kenara alıyorum bunun. Gene ne yapıyorum? Dikdörtgen parçamdan bir kare elde ediyorum. Aynı şekilde kedimde yaptığım gibi kenarlarını birbirine denk getiriyorum ve katlıyorum. Katladıktan sonra düz bir çizgi çiziyorum ve daha sonrasında bu çizdiğim çizgiden kesiyorum. Bu şekilde bir kare elde ettim. Aynı şekilde diğer kağıdıma da yapacağım aynı işlemimi. Yine üst üste koyuyorum ve fazla olan kısmını çizerek kenardan çıkarıyorum. Sonrasında kesiyorum. Ve fazla kısmını da gene kenara koydum. Ve ilk kağıdımla başlıyorum. Evet, şimdi gene ne yapıyorum? Bu şekilde kare görünümümün bu uç kısmını kendime doğru çeviriyorum ve bu şekilde bir görüntü elde etmem gerekiyor. Daha sonrasında gene bu uç kısmımı, bana bakan uç kısmımı üstteki uç kısmımla tam üst üste getiriyorum ve buradan tutturuyorum. Tutturduktan sonrasında kendime doğru çekiyorum ve bu şekilde bastırarak bir üçgen elde ediyorum. Şimdi yapacağım işlem uçtaki gene kedimde yaptığım gibi uçtan parmağımla aşağı doğru indiriyorum. Ama bu sefer bu uç kısmımın bana bakmasını istiyorum ve kendime doğru çeviriyorum. Bu sefer bu uçtaki yine parmağımla yukarı doğru çevirdim. Kulaklarının köpeğimin büyük olmasını istiyorum. O yüzden kedide böyle iki parmak bırakmıştık ya, bunu bir parmak kadar getiriyorum. Ve bu şekilde yapmıyorum. Tabii dışarı çıkık olacak. Nasıl yapıyorduk?
Dışarı doğru çıkmasını sağladım. Aynı şekilde gene üçgenden yukarı doğru çıkartıyorum. Bir parmak bırakıyorum ve gene tam bu şekilde gelmeyecek. Dışarı çıkacak. Bu şekilde bastırıyorum ve köpeğimin kulakları oldu. <laughs> Şimdi gelelim ağız kısmına. Bunu nasıl yapacağım? Kedimde iki kartonu, daha doğrusu iki kağıdımı beraber katlamıştım. Köpekte bunu yapmıyorum. Sadece tek kısmını, tek sayfayı yukarı doğru ufacık katlayıp burada bir kare oluşturuyorum aslında. Bunu katladıktan sonrasında uç kısmını minicik öne doğru katlıyorum. Çok küçük. Şu şekilde bir görünüm oluşuyor. Ve sonrasında dizaynımı yapmaya başlıyorum. Önce gözlerini çizeceğim. Ben bu köpeğimi böyle benekli bir köpek yapmak istiyorum. Bu yüzden bir gözünü normal bir şekilde böyle kenar kısmını böyle çizerek yapacağım. Diğer gözünü yaptıktan sonra dışını daha koyu bir çizgiyle çizeceğim. Sanki kenarında kocaman siyah bir benek varmış gibi. Gayet sevimli gözüküyor. Şimdi yapacağım şey, ne yapacağım? Bıyıklarını çizeceğim değil mi? Ama öncesinde buradaki küçük üçgenimi ben pembeye boyamak istiyorum. Neden? Köpeklerin burnu pembe olur değil mi? O kısmını pembe yapıyorum. Ve bunu yaptıktan sonrasında çok böyle kalkık durmasını istemediğim için o pembe kısmını yapıştırıyorum. Evet. Şimdi sabit gözüktü. Şimdi ağzını yapacağım. Daha doğrusu dilini. Çizdik.
Sonra kırmızıyla boyayacağım. Ve buradan aşağı doğru bir çizgi indiriyorum. Daha sonrasında bıyıklarını yapıyorum. Hafif dışarı taşırabilirsiniz. Evet, ağız kısmını yaptım. Şimdi yapacağım şey ise kulaklarını böyle güzel benekler eklemek istiyorum kulaklarına. Şöyle yuvarlaklar çizeceğim. Ve iç kısımlarını siyahla boyayacağım. Aynı şekilde bu tarafı da yapacağım. Beneklerini istediğiniz yerlere yapabilirsiniz. Bu sizin köpeğiniz. Ya da benek yapmayıp farklı şekillerde yapabilirsiniz. Dışarıda gördüğünüz köpekler gibi düşünün. Evet, bunu bitirdim. Kafası tamam. Şimdi yapacağımız işlem bedenini yapacağım. Kafasını kenar kısmına alıyorum. Bedeni ne yaptık? Önce katladık değil mi? Ben kedimle köpeğimin karşılıklı bakmasını istiyorum. Şöyle. O yüzden önce kedimi getirdim. Şimdi bedenini bu tarafa doğru yapacağım. Kuyruk kısmını da uç kısmına yapmak istiyorum. Gene ne yapmıştık? Hafif yukarı doğru. Şu şekilde değil, tam sıfır gelmeyecek. Kuyruklar ne olur? Bedeninden dışarıda olur değil mi? Yukarı doğru bir şu üçgeni oluşturuyorum. Aynı buradaki üçgen olduğu gibi. Küçük üçgen. Bunu yaptım. Şimdi gelelim bedenini yapmaya. Nasıl yapmıştık ayaklarında? Önce köpeklerde de kediler gibi arka ayakları otururken daha büyük C şeklinde gözükür. Gene arka ayağından başlıyorum. Bu sefer ters C yaptım ve küçük C. Tekrar iki tane çizgi yapıyorum ve bunda da gene C ve C'mi oluşturdum. Tabii ki çizgilerimi de yapayım. Öncesinde ne yapmıştık? Yapıştırmıştık değil mi? Ben yapıştırmadan çizdim ama lütfen sizler yapıştırarak çizin. Şimdi yapıştırmaya başlayalım.
Şu kısmına gene yapıştırıcı sürüyorum. Bu sefer şu şekilde böyle hafif yana yatmış bir şekilde bakmasını istiyorum ben. Ve köpeğimi yatırdım. Ama kulaklarında birçok yerinde benek var. Peki vücudunda yok mu? Tabii ki de var. Onları da hemen çiziyorum. Önce kuyruğundan başladım. Ama bu da sahipli bir köpek. Onun da tasmasını yapalım. Bu da çizgili bir tasmaya sahip olsun. Ve bunun da gövdesine benekler yapalım. Daha küçük benekleri de olabilir. Ve evcil hayvanlarım bitti. Sizler de isterseniz bunları düz bir yüzeye yapıştırıp işte bahçedeymiş gibi etrafına bitkiler çizebilirsiniz. Çimlerin üstünde çizebilirsiniz. Ağaç yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bu şekilde yapmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.